Artık yeter. Bu on altı gün boyunca ve her gün kadınlara ve kız çocuklarına yönelik her türlü şiddete yeter diyorum. Türkiye'de kadına yönelik şiddetin en yaygın türlerinden biri de ekonomik şiddet. Kadının çalışmasına engel olmak, işten ayrılmasına neden olmak, gelirine el koymak veya ihtiyaçları için para vermemek. Hepsi bir ekonomik şiddet türü. Her üç kadından biri yaşamın bir döneminde bu davranışlardan en az birine maruz kalıyor. Şiddet mutlaka fiziksel olmak zorunda değil. Lütfen farkına varalım. Bazen hep bir ağızdan söylenen tek bir kelime bile dünyayı değiştirmeye yeter. Onun için artık yeter.